Haberin merkezinden atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 24 Mart 2025 Pazartesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni haftaya kabineyi toplayarak başladı. Yaklaşık 2 saat süren toplantı sonrası kameraların karşısındaydı. CHP'yi sokak terörüne kucak açmakla suçladı. Provokasyonlarla huzur bozmak yerine cesursanız rüşvetin, usulsüzlüklerin hesabını verin diye konuştu. Erdoğan hedefinde Saraçhane'de yaptığı konuşmayla tepki çeken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da vardı.
Provokasyonlarla vatandaşlarımızın huzurunu bozmaktan artık vazgeçin. Cesaretiniz varsa yolsuzlukların, hırsızlıkların, alınan rüşvetlerin, yapılan usulsüzlüklerin hesabını verin.
CHP'ye böyle seslendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası çıktı kürsüye.
Yolsuzluk, soygun, rüşvet iddialarına cevap vermek yerine 5 gün boyunca siyasi tarihimizin en basiretsiz, seviyesiz, ahlak ve hukuk yoksunu açıklamalarına imza atmışlardır. Zarar verilen milyarlarca liralık kamu malının tek sorumlusu sokak çağrısı yapan ana muhalefet partisi lideri ve şürekasıdır.
İBB Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınıp tutuklanmasıyla devam eden süreci değerlendirirken CHP'yi uyardı.
Elbette bunların siyasi hesabı mecliste, hukuki hesabı ise yargı önünde sorulacaktır. Tutuklanan kişilere her şeyiyle kefilseniz çıkıp bunu adam gibi açıkça söyleyin. Buna niyetiniz yoksa boşuna milleti germeyin. Sadece sloganını değil, zihniyetini de aldığınız banka soyguncusu marjinal sol örgütleri polisimizin üzerine salmayın.
Erdoğan, Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası bile yok dedi.
Bunların şovu da perde kapanınca bitecektir. Bizim bu siyaset tüccarlarının kavgalarıyla, ayak oyunlarıyla, hırslarıyla, ihtiraslarıyla oyalanacak vaktimiz de yok. Parti içi iktidar mücadelelerini milletin meselesi haline getirmelerine de aracılık yapmayacağız.
İsim vermedi ama Saraçhane'de yaptığı konuşmayla tepki çeken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı da unutmadı.
Emniyet güçlerimize baltayla, havai fişekle, yanıcı asitle, sopayla saldıran sokak teröristlerine kucak açanlar polisimizin çocuklara pamuk şeker ikram etmesini dillerine doluyorlar. Bu büyük çelişkinin milletimiz tarafından, özellikle Kürt kardeşlerimiz tarafından da not edildiği kanaatindeyim.
Cumhurbaşkanı terörsüz Türkiye hedefine yaklaşıldıkça bu tür olayların yaşanabileceği uyarısını da yaptı.
Onlar ne yaparsa yapsın, Biz milletimizi terör musibetinden kurtarmakta kararlıyız.